Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bakkal çıldırtacağız.
Aynen.
Evet, yanlış duymadınız.
Bakkal çılgın.
Bakkal çıldırtacağız arkadaşlar. O neydi lan?
Neyse arkadaşlar, biz videoya devam edelim.
Aynen, biz devam edelim. Değil mi kanka?
Aynen.
Aynen. Aynen. Aynen. Şimdi iki dakikalık babama gideceğim. Babamın kolu, kolu kırıldığı için ona bir şey götüreceğim.
Sonra videoya başlıyor.
Aynen, sonra
Bu bayağı uzun olacak. Bir de eğlenceli, komik olacak.
videoyu durduruyorum iki dakika.
Sonuna kadar izleyin.
Hoppa. Devam ki.
Devam aynen. Yürüyoruz.
Yürüyoruz. Sessiz ol.
İsterseniz siz uzatın videoyu.
Ha. Şurada özürlüler vardı.
Bayağı
Yani bizim akrabamız özürlü. <laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi kanka?
<laughs>
<laughs> Bilerek yaptım.
Vallahi söylettim.
Şöyle yolda gösterelim. Arkadaşlar on altı Kasım A, Safir'de buluşma yapacağız.
Aynen dedik.
Gelmek isteyenler gelir. Bugün on bir Kasım.
Yanınıza bir otuz lira.
otuz kırk lira alın ki orada bir burger yiyelim.
Hep beraber, aynen hep beraber biz de alacağız lan.
Biz de alacağız onu. <laughs> Oyun Sever İkili kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen, o da benim kanalım.
Zaten açıklamaları koyacağım. Şurada ileride bir durduracağım videoyu. Ha, babam orada.
Selim evde mi?
Gel. Devam. <laughs> Daha bir kırk üç dakika olmuş lan.
Devam ki. Aynen bir kanka.
Oldu. Aa, bizim araba. Geliyor, hazır mısınız? Geldi işte. <laughs> Bu değil tabii. Şu. Şu. Şaka yaptım şu. Değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Tamam. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Hayır. <laughs> Neyse şurada bir daha dur dur.
Çok korktum.
Yok lan. <laughs> Devam ki.
Şimdi arkadaşlar çıldırtmaya geçiyoruz.
İstiyorsan şey yap. Ha, çıldırtma vardı değil mi?
Evet. Bu videoların devamı gelmesi için kaç like Burak?
Bu videoların devamı gelmek için.
Ya kapattı.
Hayır.
He.
Tamam. En az yirmi like.
Süper. yirmi like. Evet.
Aynen.
Sonra ikinci bölüm, sonra üçüncü bölüm, dördüncü bölüm uzayacak bayağı. Like gelmezse hemen bitiyor.
Aynen ha. Like gelmesin. Part ikiyi çekmiyorum abi. O kadar değil. Tamam mı?
Hangi bakkalcıya gidiyoruz?
Like'dan şey var ya. Şu aşağıda.
Hayır. Arkadaşlar video konusunu söylemedik. Söyle kanka.
Ha. Videonun konusu bakkalcıları çıldırtma.
Çıldır.
Şöyle diyeceğiz ki her yere gideceğiz.
Nasıl?
Adam çıldırana kadar bu kaç lira bu kaç lira diyeceğiz arkadaşlar. O da karşıdan geliyor. <laughs> Gel.
Geldi. Şurada arada bu çocuk o çocuk.
Ha? Ne olsun? Zaman mekan kimin umurunda mevzu derin. Bir dakika. Devam ki.
Devam.
Zaten devam ediyor bu da.
<laughs> Bakkal buluyoruz.
<laughs> Bak şurada oha buldum ki.
Çok açık yerlerde olmasın.
Mevzu derin.
Çok açık yerlerde olmasın çünkü başka birileri de.
Aynen.
Ama çok
<coughs>
bir daha bir dahaki videoda kaybolmuştuk arkadaşlar. Sonra bulduk yolumuzu.
Aynen ya, sonra bulduk.
Ama çok eğlenceli. Devam gelmesi için ona beğenin.
Aynen.
yirmi elli dedik, tam yirmi olsun.
Aynen abi bak. elli, elli dedik, bir like geldi lan. O daha bu çocuk.
Daha yeni attık, belki gelir yani.
Lan iki gün oldu. Ay bir gün oldu.
Tamam, bir gün abi.
Olabilir, tamam hadi. Ben şu an dışarı. <clears throat> Tamam.
Tırstık birazcık.
Daire tırstık. O kadar da olabilir.
İlk önce bakacağız.
Aynen.
Durdurma.
Yok yok. Videoyu bir çekmiyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Burak Çaça.
O ne demek lan?
Bakayım televizyonla mı geziyorsun?
<clears throat> Bu ne kadar?
Kameralarla geziyorsun. Hayırdır? Bir lira bir.
Bu ne kadar? Bu?
O iki buçuk oldu. Toybos C C.
Hı.
Tabii. Onun ismi Toybos.
Hadi. Hadi sıra sen.
Abi topları kaç liraya veriyorsun?
Top deme şu şu şu. Allah zahmet.
Efendim buyurun.
Topları kaç liraya veriyorsun?
Top.
Toplar kaç?
Top.
Toplar on yedi liradır onlar.
on yedi mi?
Bir de on liralık var.
Hangisi?
beş liralık var dışarıda.
Plastik. Plastikler, plastik.
on liralık hangisi?
Plastik.
on lira bak, bunlar asıllılar var, onlar da çok güzel. Şurada şurada.
Yok kalsın.
Kalsın tabii, kalmaz tabii.
Bu arabalar ne kadar? Büyük herhalde.
Onlar dört buçuk lira.
Ha.
Bir liralık var.
Nerede?
Aa.
Ha.
Haribo.
Bunlar küçük.
Bir de burada var bir buçuk.
Bu ne? Oli ne şu?
Burada bir buçuk var, iki buçuk var burada.
Kartlar
Of, nerfe bak.
Jelibon çok ya.
yirmi beş.
Bakayım.
O yirmi beş lira da yirmi liraya indirdik. Ama sana on beşe de veririm ha. İki tane de mermisi var.
Kartlar yirmi beş kuruş değil mi?
İki tane de mermi var.
Bana on beş lira.
Sana on beş lira. O yirmi beş liradır normal yazıyor bak orada. Kırmızıyı çevir çevir çevir.
Nerede yazıyor?
Ha.
Evet.
Ya. Sana on beş lira verdim gitti.
Oha. Tamam.
Tere yok çünkü sende.
Alacağım ama.
Hmm.
Bak. Biraz şeyini çek lan.
Hadi bakayım dışarı.
Neyse kolay gelsin.
E buradan zaten boş mu çıktın? Öyle şey olur mu ya? Adam buraya elli lira verir.
Alacağım.
Arkadaşlar adam bize ucuzladı yaptığı için.
Aynen. Adam bize ucuz yaptığı için ben burayı iptal ettim.
Biz yok bunu. Ama yine de biraz yaptık yani.
Ya ben orada var ya üst üste aynı anda iki kere yaptım.
Ben de bir tane söyleyeyim.
Maskeyi aç. Çok daraldım, maskeyi aç.
Ay. Arkadaşlar duyuru veriyorum. Kapıya çıkmayın.
Duyurun. Yok çıkın. <laughs> Aslında çıkmayın.
<laughs> Buluşmayı söyle tekrar unutmuşlar belki.
Ha. Yani on altı Kasım arkadaşlar. Bugün on bir Kasım. Emin miyiz?
Beş gün sonra.
Evet. <laughs> beş gün sonra Safir'de buluşma yapıyoruz.
Ama arkadaşlar yanına bize kırk lira alın, sonra benim para falan yok demeyin.
Yanınıza yirmi otuz lira. Aynen, sonra bize yanına ah.
Okul girişin orada bekleyeceksiniz önden. Girişin orada.
Önde, girişin önünde bekleyin abi. Zaten beni görürseniz tanın. Ben bizim ikimizi görürseniz tanırsınız. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Değil mi?
Şimdiki istikamet.
Şimdiki istikamet.
Şu aşağıda da var çok arada oraya.
Aha. Biliyorum. <laughs> Yok lan oraya gitmeyelim. Orası çok kızıyor. Bir şey diyeyim mi? Kovalıyor ha. Vallahi bak.
Yine de ya.
Bilmiyorum. Mevzu derin ama gözlerim halime hapsetti. Devam. Ana. Bak. Bulus İnşaat.
<laughs>
He, bu akrabamızın lan.
Brawl Stars oynayanlar kulübümüze gelebilir.
Adem, Adem abinin.
İsmi Hamdi.
Aynen ismi Hamsi.
Üç kişi var.
Uzman Pro yirmi iki, Uzman Pro yirmi iki, Uzman Pro yirmi bir ve Kerem.
Aynen. Dört kişi var.
Aynen. Ama ben aynen arkadaşlar ben bende de bir bile var.
En üstte Gale'li bir tane var. O benim işte. O gelebilirsiniz.
Ay çok tatlı. Bende de bir bile var. Ama olmaz, gel gel. Olmasına rağmen sildim.
Abi çıldırtıyor.
Çıldırtıyor abi bak, YouTube'a video attım. Girin bakın. Altı yazdı. Ağzına sıçtım.
Arkadaşlar ben gülme krizine girdim ama.
Vermedi. Sus sus sus.
Ben gülme krizine girdim ama.
Devam.
<laughs>
He, bu gülme krizine girdi. Ben orada oyunu silecektim de silemedim.
Oyunu silecekti de silinmedi.
Ama sonra da sildim abi.
Alttakini oyuncakçı, oyuncakçı, oyuncakçı.
Yanıma. Ha?
Alttaki oyuncakçı.
Oyuncakçı geç. Oyuncakçı. Sonraki istikamet oyuncakçı.
Evet. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın ne videosu istiyorsunuz.
Delirtiyorsun beni. Ne videosu izliyorsun?
Yaparız her.
Bundan sonra gene kaybolma yapacağız. Tutan. Selam. Diriliş set. Çık. Bunlar ne kadar abi? Kumandalı araba var mı?
Pahalı olanları kaldı ya, ucuzları yok.
Ha. Nereden başlıyor? Şu ne kadar?
Onlar iki yüz lira, yüz elli lira, yüz seksen lira.
Bu?
O ufa Hot Racing diyor ya bak, o da yüz yirmi lira.
Bu mu?
Fiyat.
Bu.
Ya.
Oh, güzelmiş. Lamborghini herhalde. Evet.
O fiyat.
Bu ne kadar?
O da onlar yarım fonksiyonlu, onlar şey değil, size göre değil.
kırk lira. Bunlar kumandalı değil mi?
Kumanda da yarım fonksiyon, ileri geri, daha küçük çocuklar için.
Ha.
O baktıklarını şarjlı arabalar.
Bu da aynı abi.
Ha?
Hmm. Ne kadarmış? yüz elli. Hmm. Bunlardan büyüğü var. Bu ne kadar abi? Şey, itfaiye.
Yazar üstünde yok mu fiyatı? kırk lira olması.
Yazmıyor hocam. Yazmıyor.
otuz lira olması.
otuz lira mı? otuz. kırk lira. Şu tüplerin içi boş değil mi abi şu itfaiyeci setinin?
Yani boştur.
İçine bir şey konuluyor mu yani, su falan?
Yok.
Örümcü yok. Kırk. Kaç lira?
Oo, iyi.
yetmiş. Ha?
İyi fiyat.
Hmm, güzel olmuyor. Bunu bir koyacağım yere. Anam baygınlıktan ölecek. Onlar da otuz beş. Neyse abi kolay gelsin.
Oldu.
Arkadaşlar bu videoda bir, bir, bir tane daha.
Sus sus.
Bir tane daha yaptık.
Şurama geç.
Pek çıldırmıyorlar.
Çıldırmıyor. Abi niye çıldır?
O senin dediğin kop.
Neyse bu video bu kadarlık olsun. Like atmayı unutmayın.
Abone aynen.
Abone de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.